Evet. Ee, şu an için e, ilçemize bağlı Başpınar Köyü'ndeyiz. Başpınar Köyü'ndeki örnek bir bahçeyi geziyoruz. Ee, bahçeyi daha sonra e, tesis eden arkadaşımız e, şu anda bir kamu kuruluşunda e, idareci olarak görev yapmakta. E, çalışmalarıyla beraber kendisinin çok disiplinli olduğunu gördük. E, belki bahçe içerisinde gezerken de şunu göreceksiniz. E, disiplinli çalışması, özverili çalışması, güzel bir örnek bahçe haline getirmiş. Kendisinden bazı bilgiler alacağız. Bu aldığımız bilgiler de Kelkit ilçemizin diğer çiftçilerine bir örnek olacak. E, bu insanlar e, burada mutlaka giderken bir eser bırakmanın bu olduğunu öğrenecekler. Arazilerini uygun bir şekilde bahçe şekline getirmek için çalışacaklar. Evet, şimdi çiftçimizin kendisini dinleyelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Önce ben size hoş geldin diyerek söze başlamak istiyorum. İlyas Güler, aynı zamanda bir kamu kuruluşunda idareci olarak görev yapmaktayım. Öyle söylediniz. Doğru. Ee, boş zamanlarda hobi olarak başlayan e, farklı şeyler yapabilir miyim? E, köyde boş olan arazileri değerlendirmede bir katkım olur mu düşüncesiyle yaklaşık on iki yıl önce, ki gerçekte mazisinden bakarsanız bir otuz yıllık geçmişi olan bir çalışma, ama bahçeye dönük çalışma bir on iki on üç yıllık bir serüven içeriyor.
Tamam. Tamam, sen de şey
Ee, önce dinlenme amaçlı, e, çevresini yeşillendirmeyi hedefleyen bir çalışmayla başladım. Deneme amaçlı birkaç tane elma, armut, ayva, nar, vişne, kiraz, armut e, cinsinden, ceviz cinsinden her ürünü deneme çalışması yaptım. E, bulunduğum noktanın e, bu iş için çok verimli olmasa da uğraşmayı değecek, örnek bir yapı ortaya çıkaracak boyutta olduğunu görünce işi biraz daha geliştirdim. Yaklaşık on dönüm, dokuz buçuk dönümün üzerindeki bu alanı peyderpey ağaçlandırmayı temel hedef edindim. Gündüz mesaide çalışırken mesai sonrası gece ikiye kadar jeneratör ışığında da bu bahçeyi tesis etmeye çalıştım. Amacım köylerde e, pazardan alışveriş yapan insanlara kendi el emeğiyle bir şeyler üretebilmenin, ürettiklerini yiyebilmenin zevkini, onları görsel ellerinde büyütmenin ne anlama geldiğinin zevkini gö- gösterebilmek, tattırabilmek. Eğer bunu başarabilirsem bu bahçe amacına ulaşmış olacak. Başaramasam kendi çabalarımın, emeklerimin sonucunda ben yaptığım ürünün e, görüntüsünü görmenin zevkini ve hoşnutluğunu sürekli yaşayacağım. Bu konuda elbette ki yalnız değilim. Bu konuda çevrem, özellikle babamın, amcamın, kardeşimin, e, çocuklarımın oldukça büyük katkısını e, söylemek doğru. Onlar olmasaydı belki ben kamu çalışanı olduğum için başarma şansım olmayabilirdi ama e, ben on iki on üç yıllık bir çalışmanın e, serüveninin e, işte böyle sonuçlandığını görüyorum. Zevk alıyorum. E, sekiz saatlik bir mesainin, on saatlik bir mesai sonrasında burada dinlenirken de çalışmanın e, beni yine dinlendirdiğini görüyorum. E, gece insanlar yataklarında uyurken ben bir şeyler üretebilmenin gayret içerisinde olduğumu düşünüyorum. E, ve bundan da mutluluk duyuyorum. Yaklaşık yirmi beş çeşidin üzerinde ürün var burada. E, kayısının birkaç çeşidi, elmanın birkaç çeşidi, armudun birkaç çeşidi, cevizin birkaç çeşidi, e, şeftalinin birkaç çeşidi, üzümün birkaç çeşidi.
Bal gibi. Tadı.
Ee, İnşallah istediğimiz sonucu, inşallah istediğimiz ürünü kısa bir süre içerisinde e, elde etmenin zevkini hep birlikte hazını yaşayacağız.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler söylediniz. Üreten insanla tüketen insanı kıyaslarsanız, üreten her zaman üstün olduğunu görüyoruz.
Evet.
E, tabii siz bu hususta ifade ettiğiniz şeylerde bir de örnek olmak da muazzam bir olay. Yani hakikaten birilerine bir doğru yolda örnek olursanız ondan sonra o insanların yaptığı doğru şeylerde size artı değer getirecek. Ama şu bir gerçek ki kendinizin mesainizin kısıtlı olmasından dolayı ailenizin de burada çok büyük emek sarf etmesi de size bir katkı sağlamış.
Mutlaka.
Biz bu emeklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. İnşallah bahçedeki tek tek şeyleri göreceğiz, çekeceğiz ama bir de babanızın bir görüşünü alalım.
Evet.
Harun Bey, bir de hacımın, hacımın bir iki bir şeyler söyle bakalım.
Allah en büyük, en büyük yemek onun.
Buyur hacım.
Ne söyleyeyim ben?
Ne biliyorsan onu söyle.
<laughs>
İçinden ne geçiyse doğal olarak.
Ne söyleyeyim? Allah razı olsun hepinizden de, çocuklarımızdan da. İşte biz burada belki on beş yirmi senedir gece gündüz buradayız. Anladın mı? Burada yani gezdiğimiz bir müddetçe, içerisinde durduğumuz bir müddetçe zevk alıyoruz. Bütün millete de söyleyirik. Şimdi biz burada aşağı yukarı kuyunun oradan geliyor. Ben onlara da söylerim arkadaş, ta oradan al da bu ileride çaputlu var, oraya çoğu mühite çek. Her nereden vursanız aynı suya muvaffak olursunuz.
Şimdi böyle nasıl insan yüzeysel su var. Aha.
Ama kimisi elverişli olur, kimisi de elverişsiz olur.
Güçlü su yok ama yüzeysel su var.
Pozisyona göre.
Olmaz beş olur,
Anladın mı?
Hacı abi şeyi sorayım.
büyük olur.
Kuyu ne zaman vurdun?
Kuyu aşağı yukarı yirmi seneden fazla oldu.
Kuyu mu? seksende seksen.
Oldu.
Yani ben şunu, bunu şunun için sordum hocam.
İlk kuyu seksende vuruldu.
Benim kanaatim kuyuda sizin emeğiniz var.
Burası seksen beşte.
Yani e, hocalarım değil.
Ev,
Orada esas emek burada ilk temeli atan benim anladığım kadarıyla sizsiniz.
biz attık onlara da abi biz he, şeyden biz Mersin'de, Adana'da, oralarda çalıştık, oraların
Yani çiviyi, çiviyi buraya getirip taşı koymuşsun ama geriyi güzel getirmişler.
Kuyu diğer bir tarlada vuruldu.
şeyini gördük de oradan şey alarak yani buraya
seksende vuruldu.
Daha önce Mersin'de çalıştınız.
Tam da burada vuruldu.
Orada bir
bakın heh,
Üç tane, dört tane
meyvacılığı gördün. Oradan getir.
her şeyi gördük. Kuyulardan da çalıştıklarını, ya ne şekilde yapıldığını biz kendimizde yaptık, parasıyla eştik, şey yaptık, yaptık.
seksende başladı. Şömür Ocağı. Başkan. Çıkartıldı. Kömür ocağı açmaya
Yani oradan biz bu örneği olarak aldık. Biz de buralara ihtiyaç etmeye teşebbüs ettik.
Evet, şimdi ben şu Başpınar arasını gezerken görüyorum. Burada tek bir bahçe görünüyor. Bizim amacımız bu bahçenin yanında belki on, yirmi, otuz tane böyle bahçenin tesis edildiğinde o diğer bahçelerdeki emekler bile buradan pay almış olacak.
Yok.
Siz nasıl Mersin'den aldıysanız onlar da hemen köyün aracından alacaklar.
Vallahi ben Mersin'den aldık. Hep bu şeyi görüneyim.
Doğrusu da bu olacak.
Allah razı olsun çocuklarımız da çok çalıştılar.
Onlar da üstüne taş koymuşlar tabii. Doğru.
Onların sayesinde biz de tabii çalıştık, şey yaptık.
Peki Ahmet Başkanım, siz de bir şey söylerseniz buyurun. Bir Ahmet Başkan'dan alalım bakalım.
Evet, e, Sayın Müdürüm, öncelikle e, güzel bu bahçemize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Tabii ki burada en büyük emek babamın. Bizler buraya hobi olarak geliyoruz. İşte piknik amaçlı, uğraş amaçlı, dinlenme amaçlı gelip burada e, stres atıyoruz. Tabii burada önemli olan sürekli bahçeyi nasıl çocukla e, ilgilenir, çocuğu rahatlatabilirsen, çalışır, emek sarf edebilirsen aynı bahçede öyle e, istiyor. Sürekli uğraş istiyor. Ve burada da bu işi biz esnaf olduğumuz için abim kamuda çalıştığından dolayı fazla gelip ilgilenemiyoruz. Biz sadece işte babama bu konuda destek olmaya çalışıyoruz. Tabi buranın en büyük emeğinin sahibi babamdır.
Evet.
Kendisine Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Bu bir örnektir.
Ben de hepinize teşekkür ederim.
Bunu çevre köylerden, işte ilçemizin diğer beldelerinden, ilçelerinden gelip görenler hayranlıkla izliyor. İnşallah bu bir örnek olur. İlçemiz adına, köylülerimiz adına da bir örnek olarak onlar da bunu teşvik etmiş sayılır. Teşvik olarak onlar da kendilerini yaparsa çok güzel olur. Bunun genişlemesini biz e, istiyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah hayırlısı olur diyor düşünüyor.
Allah razı olsun.
Hepinize teşekkür ediyorum müdürüm.
Sağ ol.
Sağ olun da.
Şimdi sayın değerli İlyas Hocam, şöyle bir durum söz konusu. Biz çevremizdeki kişilerle konuştuğumuzda işte Gümüşhane'deki kişilerle veya bir başka kişilerle ceviz belli rakımın üstünde olmuyor. Dolayısıyla biz her ne kadar olması için mücadele etsek bile birilerinin o olumsuz söylemlerini bir türlü yıkamıyoruz.
Evet.
Ama biz bunu yıkmamız için de sizlerin eğer burada çalışmalarınızda cevizle ilgili bir çalışmanız varsa onu bizle paylaşırsanız biz o çalışmalarınızı örnek olarak gösteririz ve rakım olarak bu rakımın yaklaşık benim öyle tahmin ediyorum ki bin beş yüz civarında, bin dört yüz ellinin üzerinde bir rakım burası.
bin dört yüz yetmiş beş civarı.
bin dört yüz yetmiş beş bir rakım. Burası bizim için hem örnektir. Sözde değil, uygulamada ceviz olur mu olmaz mı sizin görüşlerinizi bir alalım.
Evet. Evet, yaklaşık burada ceviz ağacının geçmişi on yıla yakın bir süre. Ee, ilk diktiğim ağaçların geliştiğini görünce e, bu ceviz ağacını, fidanını daha da geliştirmeyi düşündüm. Şu anda yaklaşık e, şeyin, tarlanın, bahçenin çevresinde otuzun üzerinde ceviz fidanı var. E, bir beş yüz tane de e, tohumdan fide ürettim. Ürettiğim bu fidelerin e, iki yüz elliye yakınını hem bir bölümünü kendim istihdam ettim, bir bölümünü de köydeki vatandaşlara e, hediye ettim. E, şu anda iki yüz elli tane yerinde e, dikilmeyi bekleyen ceviz fidesi var. E, cevizlerin e, bölgeye uygun olan, e, iklimine uygun olan ceviz cinsinin burada verim e, verdiğini gördüm ve onları geliştirmeye çalıştım. E, şu anda arkasında, arkamızda duran ceviz ağacı yaklaşık üç yıldır meyve veriyor. E, havuzun arkasındakiler de üç yıldır meyve veriyorlar. Şu anda zaten çok yakın bir geçmiş olduğu için çok büyük bir ürün el-, beklemiyoruz ama e, cevizlerin burada hakikaten ürün verebilecek bir kapasiteye sahip olduğunu gördüm. E, aşağıda yeni, farklı bir cins e, ceviz getirdim. Yaklaşık limon kadar oluyorlar. Oldukça büyükler. E, çok e, kapasitesi güçlü olmasa da ağaçların henüz e, kendisini tanımlamamasından kaynaklı verimi düşük olsa da ürün aldığımızı görüyorum. Sanıyorum ki o ceviz cinsi de e, bu arkamdaki e, yöresel ceviz cinsinin de burada e, oldukça verimli bir yapıya sahip olduğu e, ortaya çıkacak.
Evet. Hocam bu yeni cevizi getirdim dediğinizi nereden getirdiniz?
E, bunu aslında e, bunu e, Şebinkarahisar'dan getirmiştik.
Elmalar gördün mü?
E, Şebin çeşidi diyelim.
Yani şebin çeşidi mi diyebiliriz ona?
E, iki tane de Erzincan'dan örnek getirmiştim. Ama fideleri ben e, buradaki Aşut köyündeki e, ince kabuklu cevizlerden ürettim.
Elmalar gördün mü aşağıda? Bak aşağıda elmalar gör.
Neyi?
E, sanıyorum ki o cevizlerin zaten yöresel iklime de alışık oldukları için kısa bir süre sonrasında meyveye duracaklardır.
Ha, elmalar çok baba bir elma böyle oluyor elma. Al şu baş biraz şöyle oluyor, bal gibi.
Evet, teşekkür ederim.
O kirazdan nasıl?
Ben de teşekkür ediyorum. Evet, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Bahçe, bahçeyi şimdi bir gezelim.
Buraya iki yüz metre yukarıdaki on metre derinlikteki bir kuyudan e, bir pancar motoru vasıtasıyla ulaştırılmakta. Yaklaşık iki yüz tonluk bir havuz. E, bir on dönümlük araziyi sulamada oldukça e, katkı sağlıyor.
Yeter.
E, yıllık ceviz bunlar.
Cevizde yani teklif var.
Var.
Var var.
Evet.
Sana biraz şeyden dolayı olmadı.
Şurada ürünler var.
Soğuktan.
Sadece biraz rüzgar açık bir alan. Ee, çevresi inşallah ağaçlar da kesilirse bahçe biraz daha. Ee, bu şeftali diye bize verildiğinde e, şeftali beklentisiyle diktiğimiz bir ağaç. Ancak meyvesi olduğunda şeftaliden çok daha farklı ama her yıl bolca ürün verdiğini gördüğümüz ve neftali diye tanımlanan bir ağaç cinsi.
Su, suyu burada.
Oldukça verimli, yöreye uygun. Ee, sanıyorum ki kim dikerse iki üç iki yıl içerisinde yiyeceği kadar ürün e, katkısı sağlamış olur.
Bir dakika.
Yaklaşık yirmi beş yıldır kendi yiyeceğimiz ürünü kendi bahçemizden üretmeyi temel amaç edinmiştik ama uzun süre patlıcanı denememiştik. üç yıldır patlıcanı da üretiyoruz. Ee, hakikaten e, kendi elimizle ürettiğimiz e, patlıcanların tadı pazardakinden çok daha farklı. Sanıyorum kendi alın terimiz döküldüğü içindir. Ama herkes e, bunu eğer kendisi üretirse pazardan aldığından daha lezzetli bir patlıcan yiyeceğinden emin olabilir.
Organik.
E, fasulyeler hayvan gübresine ekilince e, hakikaten hem görüntüsü hem de ürünü bir başka oluyor. E, herkesin ektiği yöremizde sıkça e, sulak alanlarda ekilebilen, kolayca ama ürünü sürekli e, lezzet veren bir ürün. Evet, vişne ağacı yaklaşık on yıllık bir ağaç. E, dikildikten iki yıl sonra ürün vermeye başladı. E, bizden daha fazla nasiplenen çevrenin kuşları. Ama
Tabii.
Ya kuş yesin kardeş, kuş yesin.
yiyecek. Ben de diyorum ki
Biz bunun sayısını artıralım bahçelerin. Senin buraya gelecek kuş sayısı düşecek.
yani he, azalır.
Bu ne bu? Bu ne bu?
Evet, o da tohumdan fide yaptı. Onu aşı yaptım. Aşı yapılmış bir ağaç. Göz aşı, göz, göz aşısı yaptım.
Tuttu mu ki aşı?
Bir süre sonra artık fidanı pazardan alma yerine fidanı kendi bahçemizde üretmeyi amaçladık. Ve bu çerçevede tohumlardan elde ettiğimiz ürünleri, ürününü kaliteli gördüğümüz ağaçlardan göz aşısı ya da diğer aşı, aşı, aşı çeşitleriyle oluşturmaya gayret gösterdik. Bu da kayısı çekirdekten bitmiş. Ben bahçede verimi yüksek olan kaliteli bir ağaçtan göz aşısı attım. İnşallah gelecek sene o da kalıcı yerine aktarılmış olacak. Evet, armut e, yöremizde çok rahat yetişebilen bir meyve cinsi. E, dikildikten sonra yaklaşık üç yıl sonra e, ilk ürününü verdi. E, sanıyorum ki bundan sonra artık bolca kasaları dolduracak armuta rastlayabileceğiz. Evet, ayva e, gerçekten yöremizde ilk ekildiği yıldan itibaren ürün alabileceğimiz bir ürün. E, deneme amaçlı diktiğimde ben de aslında şaşırmıştım. Bu şeftali diye bize verildiğinde şeftali beklentisiyle diktiğimiz bir ağaç. Ancak meyvesi olduğunda şeftaliden çok daha farklı ama her yıl bolca ürün verdiğini gördüğümüz ve neftali diye tanımlanan bir ağaç cinsi. Oldukça verimli, yöreye uygun. Ee, sanıyorum ki kim dikerse iki üç iki yıl içerisinde yiyeceği kadar ürün e, katkısı sağlamış olur.
Bir dakika.
Yaklaşık yirmi beş yıldır kendi yiyeceğimiz ürünü kendi bahçemizden üretmeyi temel amaç edinmiştik ama uzun süre patlıcanı denememiştik. üç yıldır patlıcanı da üretiyoruz. Ee, hakikaten e, kendi elimizle ürettiğimiz e, patlıcanların tadı pazardakinden çok daha farklı. Sanıyorum kendi alın terimiz döküldüğü içindir. Ama herkes e, bunu eğer kendisi üretirse pazardan aldığından daha lezzetli bir patlıcan yiyeceğinden emin olabilir.
Organik.
Ee, Fasulyeler hayvan gübresine ekilince e, hakikaten hem görüntüsü hem de ürünü bir başka oluyor. E, herkesin ektiği yöremizde sıkça e, sulak alanlarda ekilebilen, kolayca ama ürünü sürekli e, lezzet veren bir ürün. Evet, vişne ağacı yaklaşık on yıllık bir ağaç. E, dikildikten iki yıl sonra ürün vermeye başladı. E, bizden daha fazla nasiplenen çevrenin kuşları. Ama
Tabii.
Ya kuş yesin kardeş, kuş yesin.
yiyecek. Ben de diyorum ki
Biz bunun sayısını artıralım bahçelerin. Senin buraya gelecek kuş sayısı düşecek.
yani he azalır.
Ama kuş sayısı da arttırır.
Bu ne bu? Bu ne bu?
Evet, o da tohumdan fide yaptı. Onu aşı yaptım. Aşı yapılmış bir ağaç. Göz aşı, göz, göz aşısı yaptım.
Tuttu mu çarşı?
Bir süre sonra artık fidanı pazardan alma yerine fidanı kendi bahçemizde üretmeyi amaçladık. Ve bu çerçevede tohumlardan elde ettiğimiz ürünleri, ürününü kaliteli gördüğümüz ağaçlardan göz aşısı ya da diğer aşı, aşı, aşı çeşitleriyle oluşturmaya gayret gösterdik. Bu da kayısı. Evet, armut yöremizde çok rahat yetişebilen bir meyve cinsi. Dikildikten sonra yaklaşık üç yıl sonra ilk ürününü verdi. Sanıyorum ki bundan sonra artık bolca kasaları dolduracak armuta rastlayabileceğiz. Evet, ayva gerçekten yöremizde ilk ekildiği yıldan itibaren ürün alabileceğimiz bir ürün. Deneme amaçlı diktiğimde ben de aslında şaşırmıştım. Ürün verme ihtimali çok az dediler. Ancak diktiğimin ertesi yıl üzerinde birkaç tane e, ürünün var olduğunu gördüm. Bu beni sevindirdi. E, sonrasında her yıl hiç durmaksızın ürün verdiğine şahit oldum. Ben kendi bahçem içerisinde en fazla ürün aldığım ağaçlardan bir tanesinin bu olduğunu söyleyebilirim.
Ona göre bir ilaç kullanmak.
Evet.
Konuşmalarında
Evet, domates bölümü. Domatesleri daha öncesinde kendi ürettiğimiz fidelere kullanıyorduk. Gerçekten kendi ürettiğimiz fidelerin tadı bir başka. Ancak bir süre sonra daha erken ürün verdiği için hazır fideyi tercih etmeye başladık ama yine kendi elde ettiğimiz, yetiştirdiğimiz fideleri bir başka noktada değerlendiriyoruz. İlk ürünleri bunlardan alacağımızı düşünüyorum. Şu anda sanıyorum ki bu hafta sonu yeni ürünleri yemeye başlayacağız. Halk arasında kara erik denilen cins her yıl verim verir. Gerçekten tadı güzeldir.
Biliyorsun. Müdürüm.
İçtiğiniz zaman sizi serinletir ve çok hoş bir tat bırakır. Zaten herkesin yediği, kullandığı bir tat, anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sürekli ürün verir.
Öyle.
Ve dediğim gibi yine ağacın sahibinden çok çevrenin kuşlarının nasiplendiği bir ağaç cinsi.
Evet, ceviz fidelerinden bahsetmiştim. Ürettiğim ceviz fideleri bunlar. Bunlar e, önümüzdeki yıl dikime hazır hale geldi.
Görüyor musun? İki yıllık mı, üç yıllık mı?
Yaklaşık beş yüz, e, beş yüz civarındaydı. Şu anda iki yüz civarında burada, iki yüz elli civarında e, dikime hazır e, fide var. iki yüz elli civarındaki de e, bir yoluyla ya dağıtıldı ya da kendi bahçemizde e, istihdam edildi.
Evet. Tamam.
Bu da çilek bölümü. Bu sene fideledik. E, henüz e, bu sene ürün almayı e, almak nasıl da zaten yöremizde kelkit fasulyesi diye, şeker fasulyesi diye e, sürekli ekilen bir bölüm. Kendi yiyeceğimizi çıkarabilme amaçlı e, ektiğimiz bir alan. Daha öncesinde bu tarlayı tamamen fasulye ekerdik. E, ancak e, bahçe yaptıktan sonra bu imkan ortadan kalktı. Kendi yiyeceğimizi üretiyoruz. Gördüğünüz gibi değişik ürünlerin sergilendiği, ekildiği bir alan. E, burada yer domatesi var. E, sırıklamaya gerek yoktur. Burada biberin dört çeşidi var. Dolma biberi var, acı kıl biber var, tatlı kıl biber var, yağlı biber var, yeşil biber var, çarlı biber var. İleride lahanalar, e, kendi yiyeceğimiz kadar inşallah e, komşulara da verebileceğimiz kadar bir ürün ekildi. E, bizim coğrafyada her şey oluyor. Evet, burası karpuz bölümü, e, karpuz standı diyelim. E, yaklaşık elli kök karpuz ektik. Daha önceki yıllarda burada on beş kiloluk karpuzlar ürettiğimizi düşünüyorum. E, ki tadı da farklıydı, görüntüsü de farklıydı.
Çok tatlı, evet.
Ahmet de babam da şahittir buna. <laughs> Fotoğrafları vardır. Ama e, o on beş kilodan sonra nazar değdi bana. Bir daha on beş kilo yakalayamadım. Bu sene yakalayacağımızı düşünüyorum. Bu sene karpuzlara farklı bir teknik, Diyarbakır'daki tekniği uyguladık. altmış santim derinlik oluşturuldu. Ee, özel toprağı hazırlandı ve kökler o alan üzerine oturtuldu.
Çok geniş olmuş.
Sanıyorum ki e, bu sene on beş kiloyu rekoru kıracak. E, sanıyorum ekilirse coğrafyamızda karpuzun da oldukça verimli olduğu görülecektir. Evet, bu çoklu, çok amaçlı sulama.
Tamam diyor. Onu işte dedim ona dedim gideceğim dedim.
E, dilerseniz damlamayla ağacı sulayabilirsiniz.
Geleceğim. Yok yok, bir saat sonra gelirim, bir saat sonra.
Dilerseniz hortum takıp e, şu alanlardan hortum takarak bölümü sulayabilirsiniz.
Tamam. Tamam, görüş.
Dilerseniz e, borularla da şu T'den yine ağaçları daha seri bir şekilde sulama imkanınız var.
Bunları kavun mu?
E, dediğim gibi bir semaver keyfinde on dönümlük bir ağaçlık alanı sulama imkanına kavuştuk.
Hocam bu da kavun. Yok, salata mı kavun mu? Salata mı? Salata.
Evet, burası kavun e, ekili alan. E, gördüğünüz gibi henüz yeni oluşmuş bir e, kavun. Ama e, yaklaşık üç kiloluk, üç buçuk kiloluk kavunlar oldukça e, bolca bulunuyor. E, yaklaşık bir yüz kök kavun var. Bu kavunların e, şöyle bir ay sonra soframıza geleceğini söyleyebilirim.
Evet, e, burası e, kirazın bolca ekildiği bir nokta. Bunları Erzincan'daki bir bahçeden e, bahçeye kazandırdık. E, bu sene ilk ürünlerini tek, e, çok fazla olmasa da tek tek verdiler. E, Macar türü kırmızı bir ürün. E, tadı oldukça güzeldi. E, sanıyorum ki bizim coğrafyada ekilirse çok rahat bir şekilde ikinci, üçüncü yılında ürün alınabilecek bir ağaç çeşidi, meyve çeşidi.